Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda BitTorrent'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yapmaya özen gösteririm. Ekstradan sormak istediğiniz soruları da yine yorumlar kısmında sorabilirsiniz bana. Ayrıca Telegram kanalımın linkini de yorumlar kısmına bırakıyorum. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. BitTorrent'te güncel fiyat 80 seviyesinde dostlarım. Geçtiğimiz günlerde diğer coinlerle birlikte sağlam bir yükseliş hareketi yakalamıştı BitTorrent. 50 seviyesinden başlayan yükseliş hareketi toplamda arkadaşlar 167 seviyesine, 165 seviyesine kadar gerçekleşti. 173 seviyesinde de bizim direncimiz vardı. Direnci deneyemedik. Ardından kademeli bir şekilde geri çekilmeye bıraktı yerine bu yükseliş ve şu an içinde 80 seviyesinde bulunan destek bölgesini deniyor durumdayız arkadaşlarım. Dün bu destekte iğneli bir kapanış gerçekleşti. 81 seviyesinde günü kapattık. Şu an içinde 80-81 seviyesi aralığında gitgeller yaşıyoruz ve 80 bizim önemli desteğimiz. Kırması durumunda düşüşün bir miktar daha derinleşebileceğini söyleyebilirim. Nereye kadar? Öncelikle 74 seviyesine kadar ki günlük bazda alt Bollinger bandımızda bu seviyeyi gösteriyor. Kırması durumunda ise 65, 63, 61 bunlar ara destekler dostlarım. Kesinlikle olası bir derin düşüşte BitTorrent'i tutamazlar. Tekrardan 50'li seviyelere kadar geri çekilme yaşanma potansiyeli var. Bunu göz önünde bulundurarak yatırımlarınıza yön ve şekil verebilirsiniz. Geri çekilmede belirttiğim gibi 80 seviyesini öncelikle ardından da 74 seviyesini takipte kalacağız. Yükseliş için ise önemli direnç neresidir diye soracak olan arkadaşlara 98 direnci önemlidir dostlarım. Kırıp üzerinde yapacağı bir kapanış bizlere 115 ve 121 seviyelerini getirme potansiyeli taşıyor ki ileriye dönük yükselişte de bu iki direnç seviyesinin kırılımına göre tekrardan bir analiz yaparız. Elimde BitTorrent coinlerim var. Ne yapmalıyım? Tepeden aldıysanız dostlarım her destek bölgesinde kademeli alımlarla maliyeti aşağıya çekebilirsiniz. Elinizde hiç yoksa BitTorrent coin bu bulunduğu destek noktası alım için uygundur. İlk alım için kademeli, yine kesinlikle sermayemizin tamamıyla alımları yapmıyoruz. Buradan ilk alım gerçekleştirilir dostlarım. Olası düşüşlere binaen destek seviyelerinden Örnek veriyorum 100 bin lira bir sermayeniz var. Tamamıyla örnek bu 10 bin lira da olabilir, 1000 lira da olabilir. Bunu siz kendi bütçenize göre ayarlayacaksınız. 100 bin lira bir sermayeniz var. 10 bin lira ile buradan giriş yaparsınız. 4 alım noktası belirlersiniz kendinize. Her düşüşte o noktalara gelişlerde alımları gerçekleştirirsiniz. Zaten spottasınız arkadaşlar. Sonrasında beklersiniz uzun vade ki minimum 15x 20x'i görene kadar. Tabii ki ne kadar düşük, ne kadar ucuzdan maliyetlenirseniz sizler için de o kadar iyi olacaktır. Önemli destek 80 ve 74, önemli direnç de dostlarım şu an için kısa vadede 94 ve 98 seviyeleridir. Bu destek ve direnç seviyeleri takipte kalınmalıdır. BitTorrent için ekstradan söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.